Merhaba, bugün Need for Speed Most Wanted oynuyoruz. Ee, şöyle hemen yeni oyun açayım ben. Şöyle. Evet, hızlıca şöyle ismimi şöyle yapsam yetiyor. iki saat uğraşmamıza gerek yok. <sighs> Evet, hemen başlıyoruz. Hiç hız kesmeden. <clears throat> Videoda like atarsanız sevinirim. Belki bilmiyorum, belki bunu da seri yaparım. Hep öyle diyorum ama seri yaparım. Dur, ee, şuradan şunu şöyle yapmam gerekiyor. Zaten oyunun hikayesini biliyor zaten. Herkes biliyordur.
How's your car running?
Razor'la kaybedip arabamızı çaldıracağız.
Paper. I need your pink slip.
Ee, her zamanki şey işte. Ee,
He's dangerous. Be careful, he'll swap paint if
yani burada keşke dediğin ne dediğini anlayabilsem ama.
First, I'm gonna take your ride, then I'm gonna take your girl. Get ready for that.
Stay focused. He's rolling on a lot of power, so wait for him to shift first.
Dit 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 dit. Evet. Razor'la kapışacağız. Razor. Ama tabii şimdi değil tabii. Veya bir yarışlardan yarışlardan sonra kapışacağız. Ya tuşları aslında ekrandan yok edebilirdim de dedim yok etmeyeyim. Hiç gerek yok. Dur, ee, şuradan hemen ayarlamam gerekiyor. Hop hop.
Attention Patrol Division, we have reported at least one mobile code six driver followed by police.
Evet. Razor'la polislerden kaçıyoruz. Evet. Ama da oyunda Razor'un arabasını alamıyoruz maalesef. Aynı, aynı üstüne gidesen de alamıyoruz. O sıkıntı bir tek. <clears throat> Yani eski bir oyun. Bayağı da benim çocukluğumun oyunu neredeyse. Çocukken oynardım ben. Need for Speed Most Wanted. Vice City. O zaman onlar oynanıyordu. Evet. Yani şimdi o kadar teknoloji gelişti ki şu an telefondan oynuyorum yani. Eski bilgisayarlarda oynardık şimdi. Ben şimdi bir şeyden oynuyorum. Telefonumdan oynuyorum.
Remaining units, be advised, vehicle went B C B. Spotted to be set up in the surrounding area.
Evet, Razor'la kapışıyoruz. Tabi ha ben ha, ha Razor'u yenmişim, ha beni yenmiş. Razor'u yen, zaten burada Razor'la diyem gitmeyelim. Oyun otomatikman buraya atıyor zaten. Yani ne anladım ha. Ben de anlamadım ne dediğini ama.
Hey, there's something wrong with your ride. You left a huge oil slick at the start line. You have to end the race fast.
Belki izlenirse belki bunu böyle telefonla oynar gibi seri yaparım yani. Ee, burada bir ara sahneler geldiği zaman onu kapatmak zorundayım. Çünkü ara sahneyi orayı kapatmazsam bu sefer de Ee, şey oluyor. Neydi? Ee, video takılmış gibi falan oluyor. O yüzden ara sahnelerde speed'i açıyorum. O yüzden ya bu videoda da tabii ara, ekranda çiz, çizik çizik şey olabilir tabii. O, o oyunun sıkıntısı yani. PlayStation P C iki versiyonunda yok tabii öyle bir şey de. Evet. Tabii oyunu ta şeyden şeye kadar oynayacağım. Ee, tam Razor bizi arabamızı bizden alıyor ya, tam o, o şeye kadar oynayacağım. Oradan gerisi video son verir. Evet. Evet. Zannedersem bir tane polis durduruyordu tabii de. Most Wanted'ın. Yani tabii Need for Speed'in en iyi oyunu bu tabii de benim için Most Wanted. Most Wanted benim yani evet.
<laughs> Oh man, did you pick the wrong street to run on?
Hatırlıyorsam burada şey yapmıyordu tabii de.
This, this is a nice car. Gauges, shifter, wheel.
Yani en iyi Need for Speed oyunu bence Most Wanted benim için.
Is this all for show or is there something more I should know about?
Most Wanted'ın yeri bir ayrıdır bende.
I'd like to take a little peek under the hood.
O yüzden.
<laughs> Good idea.
Yani Carbon da yüklemiştim de Carbon'u oynamadım.
Let me tell you what's about to happen.
Ya bitirdim tabii de oyunu da.
We're gonna take your car, tear it apart, and see if it's street legal.
O kadar da şey yapmadım neydi? Ee, ya bitirdim oyunu da videosunu fazla çekmedim.
You know, I play odds that day.
Tabii Most Wanted'ın videosu var bir sürü, kanalımda var bir, bir sürü videosu ama böyle konuşarak videosunu
Get a record down here.
Looks like your racing days are over.
çekmedim hiç. Hikayeli versiyon.
Let me let you in on a little secret.
Dedim yayında bari açayım dedim.
Street racing in my world is finished.
Yayında felaket şey oldu. O yüzden açmadım orada yayını.
I've got a beautiful little surprise that's gonna tear you guys apart from the inside out.
Evet. Burada bir şeyler diyordu ama aklımda kalmadı ya. Bir şeyler diyordu burada.
Now get out of the car.
Sizin gibi yarışçılarından.
Attention Patrol Division. Units in a high-speed pursuit of multiple vehicles aggressively evading custody.
Bir şeyler bir şeyler diyordu ama anlamadım.
Units in the area directed to clear and head up to provide cover.
İnşallah tam ee, oynarken oyundan inşallah atmaz bir daha. Vallahi bir daha <laughs> video keser bir daha baştan oynarım. Evet sinirlendi.
Next time, you won't be so lucky.
Bu sefer elinden kurtulamayacağız falan bir şeyler dedi. Evet arabamızı da çizecek zaten. Evet.
Nice pinstripe.
Evet burada da büyük ihtimalle sarı bir Supra ile kapışacaktım aynen. Orada. Abi hiç unutmam oyunu bak. Ya tabii oyunu oynadım aslında. Ben tekrar niye anlatıyorum bunu bilmiyorum ama. Ben oyunu yine tekrar oynadım, bitirdim oyunu. Tabii bir kere bitirdim oyunu. Bilgisayarda bitirmesi şansım olmadı maalesef. Ben de telefonda bitirmiş. Telefonda bitirdim bunu. Evet, şuradan şunu açayım. Evet.
Evet, bana burada bir kayıt falan diyecek. Ben en iyisi şuradan şöyle save alayım. Ya belki oyundan falan atar o yüzden. Ben nereye basayım? Ha, bir de bu şey sarı Supra'ya girmediysek. Yani mecburu buraya basacağım madem ekran. Üstteki ekrandan basıyordum da. Oradan şey yapmadım fazla. <clears throat> Aslında böyle ekranı ben kendime göre yine ayarladım. Resident Evil'daki gibi. Şöyle bak. Yani sanki bir mobil oyunu gibi şeyi veriyor yani. Yani ben telefonda o kadar mobil oyun oynadım yani. Ha yok, araba oyunu oynadım. Yani benim kadar bu kadar yani bu kadar zevk vermedi bana yani oyun. Bir tek ben bu araba oyununu bir tek Most Wanted'da zevk alıyorum. Başka oyunda yok abi. İster bana bir sürü şey getir abi. Ben Most Wanted'dan başka oyun yok. Bilmiyorum. Efsane bir oyun. Yani tabii remake'li bunların gelir mi bunu bilmem de. Ya remake'li gelse ha gelmiş ha gelmemiş. Ne fark ediyor? Yani diye öyle düşünüyorum. Evet. Şöyle. Yani çocukken oynardık tabii de. Geçemezdik o zaman. Şimdi oyunu bitirdik. Bildiğin telefondan bitirdim oyunu. Şöyle hop şöyle çekim, çekimizi alalım. Ve buraya bir tane ara sahne girecek büyük ihtimalle. Ben şurayı ara sahneyi speed'e alayım tekrar. Ondan sonra şöyle yapalım. <sighs> Böyle rahat bir şekilde böyle takılmadan izleyebilelim diye yaptım yani.
What did I tell you?
Evet, Razor'la da burada tanışıyoruz.
Razor, he shadowed me. I couldn't shake up.
Efsane unutulmaz Razor. Yani adam adam hala meşhur yani.
Another bolt-on Wonder Boy looking to get smoked. Why don't we save you the grief and peel those parts right now?
Lan çocukken ne oynardık var ya bak.
Bolt on or not, that ride is hot.
Moskova. Ne Mia'ydı evet, onun da ismi herhalde Mia'ydı diye hatırlıyorum, aynen Mia'ydı. Mia. Ee,
Faster than anything here.
büyük ihtimalle burada da Mercedes'le kapışıyorduk, bir tane Mercedes vardı.
You don't know your cars, sweetheart.
Ondan kapışıyorduk herhalde.
I know your ride doesn't have a chance.
Tabii e, ara sahne geldiği zaman bu şeyler değişik görünüyor.
<laughs> My sixty-footer, quarter mile, whatever you want to throw on the table, smokes anything here, including this pump gas kit car.
Böyle üstte çizgi çizgi varmış gibi görünüyor ama. Ya normalde ara sahneleri geçerdim de abi.
Well, then where's your punk money then?
Yani geçtim de ne anlamı kalıyor ne bir şey kalıyor yani.
Five grand. Five grand.
Bence de yani.
Says my boy'll smoke this clown.
What's your boy have to do with it?
Ee, burada konuşuyorlar.
I ain't racing this nobody. And I ain't taking orders from some chick who just rolled onto the scene.
Yani hiçbir araba oyununda ben bu kadar zevk almıyorum.
This here is the number fifteen guy on the blacklist.
O kesin.
You got a lot of rep to earn before you get to run with him.
Bir de Underground iki.
Thanks for the update.
Bir de o güzel.
Are we doing this or what?
Carbon, Carbon bir de Un-, Underground iki, bir de Most Wanted.
I got him.
Tabii Most Wanted benim için daha iyi. Evet. Şimdi Razor büyük ihtimalle burada bize polisleri falan çağırıyordu.
Why don't we make it ten grand?
Arıyordu da.
Oh, yeah, you, you wanna amp this up? Let's do it right.
Hem biz bu Mercedes'le kapışıyoruz hem de şey oluyordu.
Yeah.
Tabii.
Give me the police.
Tabii oyunda B M W'yi alabiliyor muyum onu bilmiyorum.
We got a couple of guys about to street race down here at the shipyards. You better send the cops right away.
Arabanızı sattığınız zaman zaten daha alamıyoruz o B M W'yi.
Maybe an ambulance, too.
Bilmiyorum tabii bu benim oynadığım versiyonda yok ama. <clears throat> Evet, Razor aradı polisleri. Çağırdı. Biz de Mercedes'le kapışacağız herhalde, aynen.
When he's through with you, I never want to see your face again.
Evet, bize de postayı koydu. <clears throat> Evet. Tabi liste, listeye göre tabi bunda yine kapışıyoruz tabi. Evet, tam şöyle bak, tam şu çizgiyi şurada mavi yerde tutturdum. Tamam. Evet, şimdi böyle işte. Durun be. Evet, geldim tekrar. Abi.
Like we got a group of street racers here uh, moving out to investigate.
Evet, polisler götümüze takıldı şimdi. <clears throat> Tabi oyunlar burada tabi kasabilir.
Attention District four.
O normaldir.
Police units are in pursuit of fleeing vehicles. Currently headed westbound on Highway two oh one, Patchy Semba.
Yani burada biraz çakır çukur ses olabilir tabi onlar maalesef. Oyun F P S'i düştüğü zaman.
Dispatch, additional units needed. Please put up.
Dur şöyle elim <laughs> elim kaşındı, dur. Heh. Tamam.
ten eighty-five, ten eighty-five, we're gonna need some help with this racer.
Ya zaten bunlar da hızlı gittiğin zaman en sonunda peşini bırakıyor bunlar da.
Copy four Delta twenty-one. Units have detailed and are en route.
Evet, Need for Speed'in unutulmayan arabası işte B M W. Lan abi hayır. La bir de burada mal gibi şey olmayalım ya. Ya video çekiyorum diye böyle oyun böyle. Biraz sapıtması normaldir. Lan abi adam da arkadan yetişti lan bize. Lan yemin ederim var ya, video çekmesem adamı geçerim. Video çektim mi heyecanlanıyorum ya. Yemin ederim heyecanlanıyorum ya.
Vallahi. Evet, geçtik. Evet, yine ara sahne geliyor büyük ihtimalle. Yok, ara sahne gelmedi. Aa, bir de bura vardı değil mi? Bir de burada kapışacaktık.
Well, look what the underground let loose. Let's see how good you do in the daylight.
Evet, gidiyoruz bakalım. Bu oyunu şurada bir save alayım abi. Tabii ben oyunu bitirdim. Tabii ki ben de oyunu bitirmiş versiyonu. Kanalımda var bir Free. Evet, tekrar geldim. Yemin ederim video çekiyorum diye oyun fazla. İşte yayında geçen geçen miydi, öbürsü gün müydü? Yayında açmıştım ben Need for Speed yayını. Oyun felaket yani, oynamayacak hale geldi oyun. O yüzden şuna baksana, hiçbir zaman böyle yapmaz. Video çekiyorum diye böyle oldu. Hadi lan bir de şuradan atlamam yok mu ama olmadı. Böyle bir emoji gibi, ay emoji diyorum ya. Şey geliyor ya. Neyse abi şurada da ben save alayım. Belki <laughs> ne olmaz. Kaybeder bir daha oynayasım yok orada. Aynı sahne. Evet. Şu an en iyi hızlı araba şu an bizimki arabamız. Tabii çocukken oynarken buralarda zorlanmıyorduk tabii değil mi? Oynarken oyunu. Çünkü en iyi hızlı araba bizimkiydi. O yüzden. O yüzden zorlanma morlanma yok. Şöyle abi bu da yarış bittikten sonra ne yapıyor? Razorla mı kapışıyoruz? Herhalde, bilmiyorum.
Ya video çekiyoruz, video kaydı var ya. Bu yüzden maalesef arada böyle yapıyor maalesef. Ona yapacak bir şeyim yok artık. Evet, bunu da geçtik. Şöyle yapalım. Evet, bunu da geçtik. Şurada da bir save alalım. Şimdi şöyle save alalım. Evet, şurada da bir ara sahne giriyordu aynen.
Good run. I like your style. Just make sure you watch your back with these guys, all right?
Tabi oyunda bir böyle bir sarılık vardı. O sarılık yok tabii ki bunda.
See you around.
Evet.
What's up, poser? I'm glad you're putting it down out there.
Razor'la büyük ihtimalle şimdi Razor'la kapışacağız büyük ihtimalle.
I really am, 'cause I can't wait to get a crack at that ride.
Yani Razor'un arabası da güzel.
What?
Bizim araba da güzel.
Didn't anybody tell you? You gotta put your ride on the line to run against a blacklist racer, and that is why people aren't stupid enough to do it. I'll be waiting.
Evet. Şimdi buraya bir ara sahne giriyor muydu acaba? Ha ya abi ben diyorum oyun bir saattir niye kasıyor diyorum. Speed'i açmayı unutmuşuz ya. Lan ulan var ya.
How's your car running?
Evet, şimdi Razor'la kapışacağız zaten bu sefer.
Paper.
Yine aynı sahneyi gösterecek bize.
I need your pink slip.
Evet, bu sefer bunlar var.
He's dangerous.
Ben de diyorum bu oyun niye kasıyor bir saattir Allah'ım.
Be careful, he'll swap paint if he has to.
First, I'm gonna take your ride, then I'm gonna take your girl.
Speed'i aç. Bu yüzden az önce oyun takılıyordu.
Get ready for that.
Evet, Razor. Razor diyorum, Razor. <laughs>
Hey, stay focused.
Evet.
He's rolling on a lot of power, so wait for him to shift first.
Evet. Evet, ve Razor'la kapışıyoruz şimdi. Şuradan hemen açayım speed'i. Evet. Evet, Razor şimdi yeneceğiz zaten. <sighs> Baksana ben de diyorum daha deminden beri oyun niye bir saattir takılıyor diyor. Lan diyorum acaba video çekiyorum diye mi takılıyor diyorum. Meğersem speed aç kap eh, kapalıymış meğersem speed. Oha anasının amı amına koyayım. Bizden önce döndü zaten. Yenmemiz lazım. Ay yenmemiz diyorum. Önde yani en azından önde olmamız gerekiyor. Neyse ben kendime güvenmedim abi. Şuradan hemen <laughs> save alacağım. Güvenmedim hiç kendime. Şimdi video çekiyoruz da duvara mora toslarız şimdi. Yemin ederim video çekmesem oyunu süper oynarım. Video çektiğimde heyecanlanıyorum abi. Böyle diyorum ki diyorum ki belki hani vururum da bir yaradan video bok olur, bok olur diye.
Razor geçti benim de. Zaten ha geçmiş ha geçmemiş yani bir şeyi olmuyor zaten.
Copy that, go ahead.
Bu keşke e, Çikiti falan oralara da falan gelseydi güzel olurdu ya da internette emülatör oyunları var. Dur, şurada çok salaklık yaptım. Yani o ara sahnenin aynısını şu an biz yaşıyormuşuz gibi işte. Oyun ilk başta bir ara sahne gösteriyor diyor bize.
Roger that, three Echo eight.
Oranın şu an yaşadığımız versiyonu yani öyle düşün.
I've got ground units clearing up and en route.
Evet. O Razor'a çaktım. Devril devril devril. <laughs> Devril bakayım. Devrildi salak. <laughs> Evet, ha önde gitmişiz ha gidiyoruz. Zaten yenemeyeceğimize bak şimdi o zaten yetişecek hemen bize o zaten. O düzelip şimdi hemen anında yetiş, aniden yetişecek o bana. Aniden yetişecek zaten bize.
Remaining units, be advised, vehicle went B C B. Quadrant should be set up in the surrounding area.
Şu an kaç? yüz kırk dört ile gidiyorum yani neredeyse. Hadi be bir iki yüz, iki yüzü görmüyor ama. <laughs> Ha, yüz elli beş oldu, yüz altmış. Razor arkada kaldı da.
Hey, there's something wrong with your ride. You left a huge oil slick at the start line.
<laughs> Oo, geçtim lan artık.
You have to end the race fast.
Ve şurada zaten arabam bozulacak büyük ihtimalle. Hikayeyi biliyoruz zaten. Bilmeyen yoktur zaten Most Wanted. Şurada tam, tam şurada arabamız bozuluyor. Yani tam, tam şurada bozuluyor abi arabamız. Tam şurada. Şimdi şuradan ara sahne gelecek, oraya açayım. Evet ve burada Razor arabamızı alıyor işte. Yarışı otomatikman o kazanıyor artık yani bizim araba bozulduğuna göre.
Thank you for the ride. I knew you weren't blacklist material.
Yani bak görün ya, sesi bir damla yaptım ama ben çektiğim zaman çok
Hey, where's your punk money now?
What happened?
oluyor işte.
What happened is he's all show and no go.
Evet, yenildik.
She's mine now, and I'm gonna ride it like you never could.
Şimdi o polis gelecek büyük ihtimalle.
Hard and flat out.
Ee, bu ara sahneleri izleriz. Ondan sonra ben Chevrolet'i aldıktan sonra arabayı zaten bana oyunda Chevrolet'i ver şey yapacak.
Hey, Mia. The winner's circle's over here.
Onu da aldıktan sonra şey yaparım. Evet, polisler geldi. Şimdi aa, herkes bir tarafa kaçıyor. Polisler geliyor.
Bus stop's that way, champ.
Abi tabi oyunun bilgisayar versiyonu daha güzel oluyor.
Evet, polis de geldi.
The U C thought you were the one, but you're mine now.
Zaten hep tutuk, bu sefer tutuklandık ama. Kafamı aldı, yere çaktı.
Hey, where's your fancy ride?
<laughs> Who cares? He's not gonna need it where he's going. And they're gonna love you in the big house, baby.
Evet, bu sefer hapse giriyoruz abi. Evet. Ama abi eskisi gibi daha böyle oyun. Yeni oyunlar hiç güzel değil daha eskisi. Ne varsa eski oyunlarda var.
Get in. I heard they didn't have enough on you.
Evet, bu ara sahneleri de izliyoruz. Acaba gerçekten de sürüyor mu acaba arabayı, merak ettim.
Guess it's hard to nail you for street racing when you don't have a ride. Razor set you up.
Ya burada tabii gözükmüyor içeride de. Burada ara sahne.
He messed with your car.
Büyük ihtimalle sürüyor, sürmüyordur illa ki.
Gets worse. He's number one on the blacklist, and he used your ride to get there.
Ben çünkü arka plak şeyine falan bakmıştım buna.
To get back in, you have to become notorious, win races, and build up your bounty.
on beşinci sıra mıydı ne? on beş, aynen on beşinci sıraya kadar.
I've hooked you up with a place to lay low in, but first, you gotta get yourself a new ride.
Biraz zor ara, arabamızı alıyor zaten.
Hey, Ed, it's Mia.
Olmazsa, e, olmazsa diyorum şey, video izlenirse böyle yüz, en azından iki yüz izlense, izlenirse çekerim.
I got a friend coming by. Do me a favor, hook him up. Thanks. I owe you one.
Evet, burada arabamızı verecek zaten bize. Araba seçtirecek bize işte. Neyse, hop şuradan. Evet. Geldik. Bir şeyler cartçut diyor. Evet, arkada Do You Tan diye şarkı da geldi. Ben zaten neyi seçeceğim? Direkt hemen şuradan Chevrolet'i seçeceğim tabii ki de. Hop hop. Hemen Chevrolet'i seçiyorum. Oraya da gidelim. Oradaki ara sahneyi de izleyelim. Ondan sonra kapatalım. Kapatırım videoyu. Evet. Neyse, buraları çıkalım. Neyse zaten geldik zaten gerek. Telif yemeyiz illa. İnşallah arkadaki müzikten. Ama yemeyiz diye düşünüyorum. İnşallah yemeyiz. Ya golf'ü alacaktım da golf'ü de alamadım. Bir de ya kapışacağımız kişide de golf olduğu için almadım işte. Yani video izlenici şey olursa bunda arada bir videosunu atarım yine böyle. Tabii kanalımda var bir sürü bu Most Wanted'ın videosu da.
So you found it all right. What do you think? You can store your ride here. Consider it your safe house. You can use it to lie low when your heat gets too high. If you want to take out Razor and get your ride back,
Ya Most Wanted'da çok şey oluyor ya.
You got a lot of work to do.
Ses biraz şey olabilir.
You have to work your way up the blacklist and take out everyone on the way. As far as they're concerned, you're just working to get back into the blacklist.
Evet.
Pick the right event, get enough bounty, challenge a ranked racer.
Yani şu an en yeni oyun şu an yani iyi kötü dersen şu an Need for Speed Heat'tir herhalde diye düşünüyorum ben de.
Once they're all out of the way, Razor's all yours. Cool? I'll let you get back to business. I'll call you when the time's right.
Ses biraz şey olabilir maalesef, ona yapacak bir şeyim yok. Video çekiyorum diye.
Later.
Öyle oluyor. Neyse. Ee, evet, I Brass şarkısı da geldi. Neyse, e, videoyu ben burada sona vereyim. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.